Merhabalar. Bugünkü konumuz sporcuların patlayıcı gücünü adeta zirveye taşıyan ama bir o kadar da yanlış anlaşılan bir antrenman yöntemi, karşıt antrenmanın blok metodu. Hadi o zaman en başa dönelim. Yani herkesin aklını karıştıran o meşhur soruya. Kompleks antrenmanla karşıt antrenman aynı şey mi? Çünkü evet, sürekli birbirlerinin yerine kullanılıyorlar ama inanın bana aralarında dağlar kadar fark var. Bakın, aradaki temel fark aslında çok basit. Kompleks antrenmanda ağır bir hareketi yapıyorsunuz, çok kısa bir ara verip hemen ardından patlayıcı bir harekete geçiyorsunuz. Hepsi aynı set içinde. Ama bizim bugün odaklandığımız blok metodu bambaşka bir şey. Önce bütün ağır kuvvet setlerini bitiriyorsunuz, sonra arada uzun bir mola veriyorsunuz ve ancak ondan sonra güç setlerine başlıyorsunuz. İşte biz bugün bu güçlü blok metodunu derinlemesine inceleyeceğiz. Peki, iyi de egzersizleri bu şekilde ayırmak sizi nasıl daha patlayıcı yapıyor? Yani bu yöntemin arkasında yatan o gizli mekanizma ne? İşin bütün sırrı bilimsel bir fenomende gizli aslında. Gecikmeli potansiyelizasyon etkisi ya da kısaca G P E. Daha basit anlatmak gerekirse bu durum şu demek. Ağır bir antrenman yapıyorsunuz, yorgunluğunuz geçiyor ama sinir sisteminiz hala ateşlenmiş bir şekilde kalıyor. Adeta patlamaya hazır bir bomba gibi bekliyor. Süreç de tam olarak şöyle işliyor. İlk başta kuvvet bloğunda hem yorgunluğunuz artıyor hem de sinirsel potansiyeliniz. Sonra o kritik uzun ara geliyor. İşte sihir burada gerçekleşiyor. Yorgunluk hızla aşağıya inerken potansiyeliniz, yani o ateşlenme durumu tavan yapıyor ve yüksek kalıyor. İşte tam o anda patlayıcı güç için mükemmel bir net pozitif performans penceresi açılmış oluyor. Kısacası amaç çok net. Fizyolojik olarak yani kaslarınızla tamamen dinlenmiş ve taze olmak ama nörolojik olarak yani sinir sisteminizde zirvede olmak. Vücut dinlenmiş, beyin ve sinirler ise patlamaya hazır. İşte bu ikili her bir hareketi maksimum kalitede yapmanızı sağlıyor. Tamam, teori güzel. Peki bu teoriyi alıp nasıl pratiğe dökebiliriz? Yani üç aşamalı bir antrenmanı nasıl yapılandırırız? Tarif aslında o kadar da karmaşık değil. Üç basit adım var. Birincisi, sinir sistemini uyandırmak için ağır bir kuvvet bloğu. İkincisi, o yorgunluğu tamamen silmek için kritik bir dinlenme ve son olarak birikmiş potansiyeli serbest bırakmak için patlayıcı bir güç bloğu. İlk blokta amacımız sistemi tamamen tüketmek değil, sadece uyandırmak. Bunun için de squat, deadlift gibi temel çok eklemli hareketleri seçiyoruz. Yoğunluk yüksek, yani tek tekrarda kaldırabileceğiniz maksimum ağırlığın yüzde seksen beşi doksan beşi gibi. Ama dikkat, tekrar sayıları çok düşük. Çünkü amacımız tükenmek değil, sistemi ateşlemek. Ve geldik belki de bu yöntemin en can alıcı noktasına. Sırrı ne biliyor musunuz? Bloklar arasındaki o dinlenme süresi. Bakın burası çok önemli. Hedefimiz yaklaşık on dakika. Bu süre yorgunluğu tamamen silip süpürmeye ve o bahsettiğimiz sihirli performans penceresini sonuna kadar açmaya yetiyor.
En sonunda da güç bloğu, yani hasat zamanı. Buradaki tek bir hedef var. Sinir sisteminin o ateşlenmiş durumunu son damlasına kadar kullanmak. Yaptığınız her bir sıçrama, attığınız her bir sprint, sanki bir olimpiyat finalindeymiş gibi mutlak maksimum hız ve niyetle yapılmalı. Unutmayın, burada kalite nicelikten kat kat daha önemli. Bütün bunlar kulağa harika geliyor değil mi? Ama teori bir yana, bakalım bu metot gerçek dünyada sahada nasıl sonuçlar veriyor? Mesela sezonun tam ortasında olan bir futbolcuyu düşünün. Bu yapı onun için biçilmiş kaftan. Neden mi? Çünkü hem kuvvetini koruyabiliyor, hem de maçlar için hayati olan o patlayıcı gücünü vücuduna ekstra yorgunluk bindirmeden artırabiliyor. Yani yorgun bacaklarla sprint atmak yerine tamamen taze ve ateşlenmiş bir şekilde güç üretiyor. Ama metodun asıl gücü, performansının zaten zirvesinde olan bu elit gülle atıcı gibi bir sporcuyu büyük bir yarışmaya hazırlarken ortaya çıkıyor. Buradaki amaç, sporcuyu kariyerinin en iyi performansına ulaştırmaktı. Ve sonuçlar. Gerçekten inanılmaz. Bakın, sadece dört haftalık bir blok antrenman sonrası sporcunun gülle atış mesafesi tam yüzde üç nokta üç artıyor. Bu rakam küçük gibi gelebilir ama madalyaların santimlerle hatta milimlerle kaçtığı elit bir seviyede bu devasa ama devasa bir gelişim demek. İyi de bu gelişim nereden geldi? İşte cevap tam burada. Sporcunun sağlık topu fırlatması gibi temel bir güç testindeki performansı yüzde sekiz nokta altı gibi akıl almaz bir oranda fırlamış. Kısacası sporcu çok daha patlayıcı, çok daha güçlü hale geldi ve bu artış da doğrudan gerçek performansına yansıdı. Peki bu herkes için mükemmel bir antrenman yöntemi mi? Tabii ki her güçlü stratejide olduğu gibi bunun da artıları ve eksileri var. Gelin şöyle dengeli bir sonuca varalım. Bu metodun en büyük avantajı tartışmasız bir şekilde şu. Güç antrenmanında ulaşabileceğiniz en yüksek kaliteyi sunuyor. Her bir tekrar yorgunluğun gölgesi olmadan mükemmel bir şekilde yapılıyor. Ama madalyonun diğer yüzü var. O uzun dinlenme süreleri antrenman seanslarını ciddi şekilde uzatıyor. Bu da herkesin programına veya sabrına uymayabilir tabii. Özetlemek gerekirse blok metodu kuvvet ve güç çalışmalarını birbirinden ayırmak için uzun bir dinlenme süresi kullanıyor ve gecikmeli potansiyelizasyon etkisi sayesinde zirve güç üretimi için mükemmel bir fırsat penceresi yaratıyor. Özellikle de performansını artık bir üst seviyeye taşımak isteyen ileri düzey sporcular için gerçekten çok güçlü bir araç. Ve bu da bizi son soruya getiriyor. Belki de sizin performansınızdaki o eksik parça, gecikmeli potansiyelizasyon etkisini kullanarak antrenman kalitenizi zirveye taşımaktır. Kim bilir, belki de aradığınız anahtar tam olarak budur.